Monstar T V'den merhabalar, Gündem Özel'e hoş geldiniz. Türkiye'de kararsızım, oy kullanmayabilirim diyen seçmen oranı yüzde otuz üçü aşmış durumda. Türkiye'nin birinci partisi artık kararsızlar. Onlarca anket şirketinin ulaştığı sonuç bu. Olası erken seçime göre çalışmalarını sürdüren C H P kararsız seçmeni hedef olarak belirledi. C H P Genel Merkezi kararsızların her geçen gün kendilerine biraz daha yaklaştığı görüşünde. Parti kurmayları kararsızların büyük oranda M H P ve A K P'den kopan seçmenlerden oluştuğunu dile getiriyor. Kararsızların A K P ve M H P'den kopuş nedeninin başında ekonomik sorunlar geliyor. C H P emekli aylıklarına yönelik mecliste başlatılan eylemin, asgari ücret konusundaki duruşun halkta destek bulduğuna inanıyor. Yeni hedef ise esnafın sorunlarına odaklanmak. C H P'nin ekonomi kurmayları bu yönde çalışmalar yürütüyor. Kararsızların C H P'de karar kılmasını sağlayacağız diyorlar. A K P'li Şamil Tayyar'dan dikkat çeken bir itiraf geldi. Emeklilik sistemini biz bozduk, sandıkta Hiroşima etkisi yapabilir diyor Tayyar. Emeklilerin yaşadıkları sorunlara dikkat çekiyor. Eğri oturup doğru konuşalım. Eğer bugün emeklilik sisteminde sorun varsa E Y T meselesinde olduğu gibi bunu biraz da biz bozduk. Kaldı ki yirmi dört yıldır iktidarız ifadelerini kullanıyor. Ülkedeki ekonomik sıkıntıdan en fazla etkilenen kesimin sayıları on yedi milyonu bulan emekliler olduğuna işaret ediyor Tayyar. Bu öfkeli kitle öyle kolay yatışacak gibi gözükmüyor diye de ekliyor. Siyaset bahane bulma yeri değil, çözüm üretme adresidir tespitinde bulunuyor Tayyar. AK Parti iki bin ikide iktidara geldiğinde askeri vesayet, iki bin bir ekonomik krizi gibi yakın tarihin en ciddi sorunlarıyla karşı karşıyaydı. Enkaz edebiyatı yapmadı, çözdü. Çözdükçe güven arttı, arttıkça oylar yükseldi. yirmi dört yıllık başarı hikayesi böyle başladı. Bugün şartlar ne kadar ağır olursa olsun emeklilerin gelir sorunu hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan çözülmelidir diye konuştu. Eğer bu sorun aşılmazsa emeklilerin öfkesi sandıkta Hiroşima etkisi yapar. Ayrıca emeklilerin durumu siyasi fantezi alanı değildir. Zorluklarını paylaşamıyorsak hiç olmazsa duygularıyla oynamayalım diye de ekledi. A K P milletvekili Mestan Özcan Çorlu'da basın mensuplarıyla bir araya geldiği sırada skandal açıklamalara imza attı. Milyonlarca asgari ücretli ve emeklinin açlık sınırının altında maaşlarla hayatta kalmaya çalıştığı Türkiye'de milletvekili maaşıyla geçinmekte zorluk çektiğini söyledi. Maaşların yetmediğini ve harcadığı paranın çok daha fazla olduğunu belirtti Özcan.
Bir basın mensubunun beş yüz bin lira yetmiyor mu sorusuna ben emekli maaşımla milletvekili maaşımı sana vereceğim, sen de gel bunları bir ay içerisinde idare et cevabını verdi. Halinden dert yanan Özcan'a ne gibi giderleriniz var sorusu yöneltilince de her vatandaşın giderleriyle aynı olan kalemleri sıraladı. Özcan arabasını ve mazotunu devletin karşılamadığını, uçaklara beleş binemediğini, çok basit bir indirim uygulandığını anlattı. Zaman zaman tartışmalara konu olan meclisin ucuz lokantasına da değindi. Mecliste yemeklere zam yapıldığını söyleyerek tepkisini dile getirdi. Mecliste yemeklerin hepsine zam yaptılar. Sizin yüzünüzden zamlı yiyoruz. Söyleye söyleye beş defa zam yaptılar. Ben misafirhanede kalıyorum, otelde kalıyorum. Habire zam yapıyorlar ifadelerini kullandı alay edercesine. Özcan'ın açıklamaları üzerine bir gazeteci aramızda yardım toplayalım o zaman diyerek tepkisini gösterdi. Mecliste hem emekli maaşı hem de vekil maaşı alan dört yüz doksan dokuz milletvekili var. dört yüz yetmiş bin lira giriyor her ay bunların ceplerine. Mestan Özcan dört gün önce mecliste emekliye yirmi bin lira maaş yeter diye el kaldıran vekillerden biri. Ekonomist Selçuk Geçer anlatıyor. Cem Toker'in aktardığına göre bir milletvekilinin halka maliyetinin üç milyon liradan fazla olduğunu söylüyor. seksen sekiz emeklinin maaşına denk gelen bir paradan söz ediyor. beş yüz bin liralık vekil maaşının yetmediğini söyleyen A K P'li Mestan Özcan'ın meclis karnesi de berbat, çalışmadan para alıyor A K P'li vekil. Özcan'ın komisyonlarda tek bir konuşma yapmadı. Milletvekili olarak herhangi bir tartışma önergesine ilk imza atmadı. Mecliste tek bir soruşturma önergesi vermediği ortaya çıktı. Meclis lokantasındaki tuzluk kadar faydası yok anlayacağınız. Mestan Özcan'ın üç köfte restoranı var. Bir tabak köfteyi beş yüz liraya satıyorlar oralarda. Tekirdağ milletvekili kendisi. Aile köftecisinin iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında kırk dokuz milyon lira kazanç beyan ettiğini belirtelim. Merak edenler için restoranlarının adı Özcanlar Köfte. Bu arada milletvekili maaşıyla geçinemediğini açıklayan Mestan Özcan'ın köfte zincirleriyle Orta Doğu ve Arabistan'a açılma planları da var. Geçen Ağustos'ta Ekonomim gazetesinden Mustafa Kemal Çolak'a konuştu. Master Franchise sistemiyle Orta Doğu'da büyümek istediklerini açıkladı. Suudi Arabistan'dan bir grupla görüşmeler yürüttüklerini dile getirdi. beş yıl içinde on yeni şube açmayı planladığını da anlattı. A K P'nin küstah vekili Arabistan'da restoran açma hesapları yaparken Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan gemisini çoktan yürüttü.
Gıda sektöründen para kazandığını açıklayan Bilal Erdoğan yurt dışında restoran zincirleri olduğunu söyledi. Dubai'de lüks bir mekan işleten oğul Erdoğan'ın yeni hedefi ise Bakü'de bir şube daha açmak. Tayyip Erdoğan sonrası A K P'nin başına geçmesi muhtemel en güçlü aday Bilal Erdoğan. İstanbul Güngören Belediyesi'nin düzenlediği Tek Soru Tek Cevap etkinliğinde liseli çocuklarla buluştu. Bir genç tam olarak ne iş yapıyorsunuz, neyden para kazanıyorsunuz diye sordu. Bilmiyor çünkü. Bilal Erdoğan da gıda sektöründe olduğunu belirtti. İlk ticarete başladığım yıl iki bin yedi. Amerika'da Türkiye'den de tanıştığım arkadaşlarım standlarda bir şeyler satıyorlardı. Türkiye'ye dönüp Türkiye'de bu işi devam etmek istediklerini söylediler. Ben de dedim ki onlara siz dönün, ben Türkiye'deki işinize ortak olabilir miyim dedim. Türkiye'de arkadaşlarımın ilk yaptığı iş de kozmetik üzerineydi. Ondan sonra iki bin dokuz yılı başında restoran işine başladık aynı ortaklarımla. O zamandan bugüne de gıda işiyle uğraşıyorum. Restoranlarımız var. Şimdi işte Dubai'de bir buçuk yıl kadar oldu bir yer açtık. Bakü'de açmayı planlıyoruz. Dolayısıyla gıda sektöründeyim arkadaşlar dedi liseli çocuklara. Bilal Erdoğan'ın Doruk Izgara ve Gülhane markalarıyla kendisine ait bilinen beş restoranı var. Ortaklarıyla birlikte açtıklarını da hesaba katarsak on beş restorandan söz ediliyor. Bir öğrenci Bilal Erdoğan'a siz on sekiz yaşında olsaydınız Türkiye'de kalmak ister miydiniz sorusunu yöneltti. O da ben hiç gitmeyi istemezdim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında liseden mezun olduğumda İmam Hatip öğrencilerine bir katsayı adaletsizliği uygulandı ve istediğimiz üniversiteye gitmemiz imkansız hale geldi. Ben o yüzden yurt dışına gitmek zorunda kaldım. Gençlere anketler uyguladık. Yaklaşık yüzde kırkının yurt dışına gitmek istediğini gösteriyor sonuçlar. İlk iki sırayı Almanya ve Amerika alıyor ama bu gençler Almanya'da da Amerika'da da gerçekten hayatın nasıl olduğunu farkında değiller diyor. Onların nasıl olduğunu kesinlikle bilmiyorlar tabii ki ifadelerini kullanıyor Bilal Erdoğan. Sonra da eniştesini anlatıyor. Selçuk Bayraktar örneğini çok veriyorum. Dünyanın en iyi üniversitelerine gitti, okudu. Türkiye'de olmayan bir uzmanlığı kazandı. Türkiye'ye geri döndü. O yetkinliklerini ülkesine kazandırdı ve şu anda o alanda Türkiye dünyanın zirvesinde. Selçuk Bayraktar sağ olsun dünyanın zirvesinde diye konuştu. Bilal Erdoğan'ın açıklamaları sosyal medyada çok büyük yankı buldu. Birçok kişi gemiciklere ne oldu diye sordu. B M Z Grup Denizcilik ve İnşaat Sanayi A Ş'nin kurucu ortaklarından Bilal Erdoğan, o meşhur gemi filosu A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın gemicik savunmasıyla hafızalara kazındı biliyorsunuz. Aile şirketi olan B M Z Denizcilik, Bilal Erdoğan, kardeşi Mustafa Erdoğan ve enişte Ziya İlgen'in ortak olduğu bir şirket. Erdoğan başbakan olduğu dönemde oğlunun ortak olduğu gemi şirketine yönelik eleştirilere ilginç bir cevap vermişti.
Bunun sıfırı var, eskisi var. Siz kalkar on beş, on altı, on yedi yaşında bir gemicik alırsanız bunun ödeme koşulları da gayet iyi olursa, kendi kendine ödeyecek durumda olursa niye alınmasın? Kalkar üç yüz, dört yüz, beş yüz bin dolar peşinatla bir gemi alabiliyor. Ondan sonra da bu gemi taksitlerini kendisi ödeyebiliyorsa bunu yapabilirsiniz demişti Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'de işsiz sayısı on iki milyona yaklaştı. DİSK güncel TÜİK verilerini esas alarak bir rapor hazırladı. Ocak ayı raporunu hazırladı. Türkiye'de işsizliğin resmi tabloların ötesinde derin bir sorun haline geldiğini ortaya koyuyor rapor. Raporda kadın işsizliği, eksik istihdam ve sosyal korumaya erişimdeki sorunlar dikkat çekiyor. TÜİK'in yüzde yedi nokta yedi olarak açıkladığı dar tanımlı işsizlik oranıyla DİSK'in hesapladığı yüzde yirmi sekiz virgül altılık geniş tanımlı işsizlik oranı arasında uçurum var. Rapora göre dar tanımlı işsiz sayısı kağıt üzerinde düşüyor. Devlet böyle istiyor. Geniş tanımlı işsizlikse tırmanmaya devam ediyor ne yazık ki. Aralık iki bin yirmi üçte dokuz nokta altı milyon olan işsiz sayısı Aralık iki bin yirmi beş itibariyle on bir milyon beş yüz doksan üç bine yükseldi. Bu durum son iki yılda işsizler ordusuna bir nokta dokuz milyon kişinin, iki milyon kişinin daha eklendiğini gösteriyor. Kadın işsizliği oranı yüzde otuz sekiz ile alarm veriyor. Erkeklerde oran yüzde yirmi üç düzeyinde. Toplamda beş milyon altı yüz altmış dört bin kadın geniş tanımlı işsiz kategorisinde yer alıyor. Resmi verilere göre işsiz sayılanların bile büyük bir çoğunluğu sosyal korumadan yoksun durumda Türkiye'de. Resmi işsizlerin yüzde seksen birine işsizlik ödeneği vermedi A K P. İşsizlik fonunun iktidar tarafından patronların emrine verildiğini zaten hepimiz biliyoruz. Oda T V'nin FETÖ'cülük iddiasıyla suçladığı C H P'li avukat Hüseyin Ersöz'le gazeteci Soner Yalçın arasında savaş çıktı. Avukat Lale Demirkazan, FETÖ borsası karışmış, FETÖ borsacıları birbirine düşmüş, eve giderken bir kilo çekirdek alayım bari sözleriyle ikili arasındaki savaşa dikkat çekti. Bakalım FETÖ borsacılarının savaşının detaylarına şimdi. Oda T V yazarlarından Hürrem Elmasçı, avukat Hüseyin Ersöz hakkında FETÖ davalarının avukatlığını yaptığı iddiasında bulundu. Hürrem Elmasçı, gazeteci Soner Yalçın'ın mahlası. Genelde birilerine saldıracağı zaman bu mahlasla yazıyor. Elmasçı şöyle diyor. Kimine göre Hüseyin Ersöz'ün bilinmez karanlık bağlantıları var. Hedefi C H P içinde yükselmekti. Son yerel seçimde C H P listesinden Şişli Belediyesi'ne aday oluyor, kazanıyor. Sonra İ B B soruşturmaları, gözaltıları, tutuklamalar başlıyor. Her daim olduğu gibi daima medya mikrofonlarının Karşısına geçiyor, konuşup duruyor ifadelerini kullandı Hürrem ya da Soner Yalçın diyelim. Avukat Ersöz de yazıyı sosyal medya hesabından alıntılıyor. Soner Yalçın bugün kim bu Hüseyin Ersöz diye sormuş yazıyım. Henüz o Hürrem Elmasçı değilken ben Soner Yalçın'ın da avukatıydım diyor. Sonra tartışma büyüyor. Hürrem yani Yalçın, FETÖ hizmetkarı Hüseyin Ersöz cezaevine yetmiş dokuz kez ziyaret başlığıyla bir yazı kaleme alıyor. Oda T V hesabından da bu yazı Hüseyin Ersöz hangi azılı FETÖ kasalarının dosyalarını almış, hangilerini savunmuş bir bir çıkardım. Terör örgütüne mensup kimler yokmuş ki müvekkil listesinde. Avukat Hüseyin Ersöz neden ısrarla İmamoğlu'nun çevresine sızmak istedi? Neden yanlarına sokmadılar bu şeytanın avukatını? Bu iş daha çok su kaldırır çocuklar ifadeleriyle paylaşıyor. Avukat Ersöz bu yazıyı da sosyal medya hesabından alıntılıyor. Bu kez de kendi nikahından bir fotoğraf paylaşıyor. Soner Yalçın yine Hürrem Elmasçı takma adının arkasına gizlenip beni yazmış, benim FETÖ'cü olduğum yalanını öne sürüp her yere sızdığımı belirtmiş. İşte aşağıdaki karede de görüleceği üzere Soner Yalçın'ın yanına sızmış olmalıyım ki nikah şahidim de olmuş ifadelerini kullanıyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu'nu ziyaret etti. Bir saat görüştüler, sonra da açıklama yaptılar. Dervişoğlu yedi yüz yetmiş yıl hapis talebiyle tutuksuz yargılanan suç örgütü lideri Aziz İhsan Aktaş'la ilgili önemli ifadeler kullandı. yedi yüz yetmiş yılla yargılanan bir ismin devlet korumasıyla hakim savcı kapısından, V I P kapısından mahkemeye girmesi kabul edilemez bir dengesizlik olarak nitelendi Dervişoğlu tarafından. Toplumun kanaati bu yargılamaların siyasi olduğu yönündedir dedi Dervişoğlu. Erdoğan yönetimini ağır şekilde eleştirdi. Erdoğan'ın suç ağını ifşa etti adeta. Sefalet yaratıyorlar, yönetiyorlar. Cehalet yaratıyorlar, yönetiyorlar. Şimdi de suç yaratmaya ve yarattıkları suçu yönetmeye başladılar. Bu yaklaşımda olan iktidarın sonu da sandıkta yok olup gitmektir ifadelerini kullandı. Vatandaşımızı yoklukta eşitliyorlar diye de ekledi, uyardı. Özgür Özel de C H P'li belediyelere yönelik davalarla ilgili Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan'ın iddianameleri gördüklerinden beri savcının ve iddianamenin arkasından çekildiklerini vurguladı. Özel savunacak bir hiçbir şey bulamıyorlar dedi. Bu nedenle de davaların televizyondan canlı yayınlanması konusunda adım atmadıklarının altını çizdi. Dolandırıcılık suçundan hapis cezasına çarptırılan patron Tayyip Erdoğan'ın elinden ödül aldı. Sadece iki yıl önce.
Nitelikli dolandırıcılık suçundan üç yıl, resmi belgede sahtecilik suçundan da iki buçuk yıl hapis cezası aldı Bayburt Grup patronu Abdurrahman Şentürk. Yurt dışı müteahhitlik hizmetleri başarı ödülleri töreninde ise bizzat Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın elinden ödülünü aldı daha yeni. Cengiz, Rönesans, Limak, Makyol, Enka, Çalık ve Bayburt Grup gibi Erdoğan'la yakın ilişkileri olan tüm holdingler ödüllendirildi gecede. Abdurrahman Şentürk'ün şirketi Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın hızlı tren tünel altyapısı, İstanbul Finans Merkezi inşaatı gibi ihalelerle biliniyor, gündeme geliyor. Türkiye iki bin yirmi beş yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde en fazla dava edilen devlet oldu. Hem de uzak ara. AİHM'in Strasbourg'daki merkezinde iki bin yirmi beş yılının bilançosu kamuoyuna açıklandı. Mahkemeye Türkiye'den tam on sekiz bin dört yüz altmış dört başvuru geldi bir yılda, geçtiğimiz yıl. AİHM'e yapılan toplam başvuru sayısı elli üç bin dört yüz elli. Türkiye'den gelen başvuruların yüzde seksenden fazlası on beş Temmuz iki bin on altı sonrası alınan önlemlerle bağlantılı gözaltı, tutuklama ve yargılamalardan kaynaklanıyor şu meşhur hukuksuz K H K'lar. Bu yıl başından itibaren A K P yönetimine karşı yaklaşık altı yüz elli başvuru daha kaydedildi bir ayda, daha bir ay bile dolmadı. Türkiye'den yeni başvuruların özellikle on beş Temmuz sonrası meslekten ihraç edilenleri kapsadığını belirtelim. Anayasa Mahkemesi'nin meslekten ihraç edilenlerle ilgili son kararlarının ardından yıl sonuna kadar bu konuda mahkemeye otuz bin potansiyel başvurunun gelebileceği söyleniyor. AİHM gündeminde şu anda özellikle Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu'nun bağımsızlığını konu alan altmış başvuru da var. Başvuranlar arasında Fenerbahçe ve Galatasaray da bulunuyor. AİHM bu ay başında aldığı bir kararda Tahkim Kurulu'nun bağımsızlığının yeterli olmadığına hükmetmişti. Başvuru sayısında Türkiye'yi iki bin yirmi ikide Ukrayna'yı işgalinin ardından Avrupa Konseyi'nden dışlanan Rusya yedi bin dosyayla izliyor. Sonra dört bin dosyayla Ukrayna var. Mahkeme iki bin yirmi beş yılında Türkiye hakkında toplamda yetmiş dört davada karar açıkladı. Bunlardan altmış altısında Türkiye suçlu bulundu. Avrupa Birliği İran devrim muhafızlarını terör örgütleri listesine aldı. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları İran İslam Devrim Muhafızları Birliği'ni terör örgütleri listesine ekleme konusunda anlaştı. A B Dış Politika Temsilcisi sosyal medyadan açıklama yaptı. Kendi halkından binlerce insanı öldüren herhangi bir rejim kendi sonuna doğru ilerliyor demektir denildi açıklamada.
İran'da yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi beşte ekonomik sıkıntıların derinleşmesi nedeniyle Tahran Büyük Çarşı'da esnafın öncülüğünde başlayan gösteriler ülke geneline yayılmış halde ölü sayısının altı binin üzerinde olduğu aktarılıyor. Sivil ölümlerden İran devrim muhafızları sorumlu tutuluyor. Donald Trump on yedi Aralık iki bin yirmi beşte Venezuela'da Maduro rejimini terörist ilan ettikten on beş gün sonra gece yarısı baskını yapmıştı. Maduro'yu karısıyla birlikte gizlendiği sığınaktan kaçırıp A B D'ye götürmüştü. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.